Merhaba arkadaşlar, ben Axor.
Ben de Parasis 59.
Bugün inceleyeceğimiz oyunun adı Killing Floor.
Kendisi bir zombi shooter oyunu.
Ve oyunda detaylar önemli olabiliyor. Örneğin silahları oradan buradan değil de bir trader vasıtasıyla alabiliyorsunuz.
Nedir bu trader? Trader kendisi silah tüccarı oluyor ve size kazık fiyatlarında çok güzel silah satıyor. Tabi bu class olarak değişiyor. Başka bir class'ın silahı size kazık geliyor. Kendi class'ın silahı ise daha az baş ağrıtır oluyor. <laughs> Oyunun konusuna gelelim. Nedir oyunun konusu?
Oyunun belli bir konusu yok ama illa konu konu diye ısrar ediyorsanız buyurun. Ordu tarafından gerçekleştirilen bir dizi kopyalama deneyinde işlerin ters gitmesinin ardından siz ve arkadaşlarınız birer ordu mensubu olarak İngiltere'nin harap olmuş şehir ve köylerine gönderiliyorsunuz. Göreviniz başarısız deneylerin yapıldığı bölgeleri temizleyip hayatta kalmak. İşin kötü yanı ise şu, bu deneyler temizlemeyi beklemek yerine üzerinize doğru geliyor. Silahlara da değinelim mi?
Silahlarda pek bir şey yok. Asıl önemli olan class'lar. Ben oralara değineceğim şimdi.
Oyunun işleyişine gelirsek Wave sistemiyle yürüyor. Lakin başka oyun modları da var. Bir görevli var. Bence en saçma olan. Bir de wave'li sadece 2. Evet, sadece 2.
Oyunda class sistemine gelirsek, oyunda 6 tane olmak üzere class'ımız var. Bunlar Field Medic, Sports Specialist, Sharpshooter, Commando, Berserker, Firebook olmak üzere. İlk olarak Field Medic'ten bahsedeyim. Field Medic
Çok da sikimizde, oyunu anlat oyunu.
dır. Field Medic ne yapıyor bu Field Medic? <laughs> Bak.
Field Medic. <laughs> Gel bakayım.
Field Medic yaralanan <clears throat> bir dakika. Field Medic yaralanan arkadaşlarınızı iyileştirmek için Field Medic yaralanan arkadaşlarınızı iyileştirmek için sahada rol gösteriyor. Sport Specialist ağır makinenin üzerinde etkili bir class. Sharpshooter, Sniper da aynı şey. O nasıl bir şey?
Aynı şey ne demek?
İşte.
Sniper silahları üzeri.
Sharpshooter keskin nişancı tüfekleri üzerine etkili bir class. Commando Assault Rifles dediğimiz M4A1 olur. AK-47 olur. Bu tür silahlar üzerine etkili. Berserker yakın dövüş silahları üzerine etkili. Bunlar sona doğru bayağı güçlü silahlar oluyor.
Bıçakçı. Bıçakçı.
Firebook'ta etrafı yakıp yıktığınız bir karakter oluyor.
Oyun Steam'de 20 dolar, bazı zamanlarda 5 dolara da düşüyor. Ayrıca oyun içi DLC'ler de var. Nedir bu DLC'ler? Örneğin silahlar, upgrade'li silahlar falan filan.
Ha, bir de karakter DLC'lerini de unutmayalım.
Evet, doğru.
<laughs>
99.
Allah'ım yarabbim. Olsun.
Dalgalar haline gelen. Onları da okuyak mı? Neyse arkadaşlar, bu incelememizin daha sonuna geldik. Ben Axor.
Ben de Parasis 59.
İyi geceler diler.